Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, telefonunuzda kasma, donma gibi sorunlar yaşıyorsanız göstereceğim adımları tek tek uygulayın. Ö- Öncelikle şuraya girin. Ben Note sekiz Pro kullanıyorum. Genelde Note sekiz veya Note serisinde olur bunlar. Normal telefonlarda da var ama onların sistemleri biraz daha karışık, bilmiyorum. Buradan sürüm diyor. Bakın bu sürüme tıklayın. Geliştirici olana kadar tıklayın. üç kere falan olması lazım ya. üç veya beş. Ee, buradan geri çıkın. Ek ayarlar var. Ek ayarlara girin. Bak, geliştirici seçeneklere. Girin abi buraya. Yavaş yavaş iniyorum bakın. G P U çözümleme diyor. Bunu açın. Sistem izlemeye girin. Burada ara bellek boyutu var. Bu sizde on altıda. Bunu otuz ikiye çekin. Tavsiye ettiğim otuz iki. altmış beşe çekmeyin yani. <clears throat> Buradan çıkın. Yavaş yavaş iniyorum. Şimdi, e, çizim var. Bak bu çizimde bunlar sizde bir buçukta. Bunları kapatın. Animasyonları kapatın abi. Bunu açın. Bunu açın. Bunu açın. Ee, sonra şurada standart sınırı yazan var ya, bu ben videoda olduğum için böyle. Bunu en fazla iki veya üç yapın. Buradan çıkın. Özel özelliklere girin. Game Turbo'dan oynadığınız oyunu seçin. Bunları açın. Bunlar zaten büyük ihtimal açılıyor ama açılmamışsa eğer bunu etkinleştir abi. Bunları etkinleştir. Sonra bellek istisnaları var şurada. Buradan oynadığınız oyunu seçin. Bu tamamen işlemcisini, e, oynadığınız oyuna verir. Bunlar keyfi bende. İstediğinizi yapın, yapmayın. O değiştirmiyor bir şey. Bakın ek ayarlara giriyorsunuz. Bunu alın. Bunlar her zaman işinize yarar. Buradan çıkın. Şuraya pil optimizasyonu yazacaksınız. Burada çıkıyor zaten. Buna tıkla abi. Buradan herhangi bir uygulamaya gir. Burada bak pil var. Pil performans. Burada pil optimizasyonu var. Buraya girin. Buradan edebildiğinizi optimize edin. Edebildiğinizi optimize edin. Oynadığınız oyunu etmeyin. Mesela bunu böyle yapmayın. Bunu buraya çekin. Buradan çıkın. Şimdi burada, e, uygulamalar var ya bildiğin. Mesela P U B G. Buraya gir abi. Burada bak pil var. Pil tasarrufu diyor. Bu sizde burada. Bunu buraya çek. Oyuna girerken de hepsini buraya alın. En alta. Oynadığınız oyunu kısıtlama yok yapın. Bütün geriye kalan saçma, e, oynamadığınız uygulamaları buraya alın. Ve her zaman oyuna girmeden önce güvenliğinize buradan optimize edin. Hız arttırın, temizleyin. Ondan sonra girin. Mesela, e, şey yapabilirsiniz.
Burada mesela ön belleği temizle var, bakın. Bir saniye göstereyim. Kaç şu an? dört gigabayt diyor. Bunu temizleyelim abi. Bak yüz megabayt gitti. Ki YouTube'da vesairede daha fazla bu. Bunları yapın. Ve rahat rahat oyununuzu oynayın. Bende böyle bir program var. iki T L, üç T L arası bir programda bu. Ben aldım. Çok işime yarıyor. Gerçekten öneririm yani. Çok pahalı bir şey de değil. Herkes alabilir. iki üç T L civarı. Ee, telefon ısınıyor. Çünkü işlemcisi çalışan her telefon ısınır. Ama hiçbir şekilde kasma, donma gibi sorunlar yaşamadım ben arkadaşlar. Note sekiz Pro'yu herkese tavsiye eder ve öneririm. Bu yüzden bu telefonu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Dediğim gibi kasma donma hiç yaşamadım ama ısınma evet var ama bu her telefonda var. Bunu önlemek için de bir tane masaüstü fanı alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil o da. altmış yüz T L arası. Oyun oynarken telefonunuzun önüne koyabilirsiniz herhangi bir sehpaya. Sorun yaşamazsınız. Bu telefonu gönül rahatlığıyla hepinize önerebilirim yani. İyi oyunlar, iyi killer.